Merhaba arkadaşlar. Bugün HTML5 dersimizin 10.suyla karşınızdayım. Bu dersimiz son dersimiz. Bu dersten sonra basit temel bir site yapmayı öğreneceksiniz. Form etiketleriyle başlıyorum. Formlar kullanıcıdan alınan verileri sunucuya gönderilmesini ve gerekli işlemlerin yapılmasını sağlayan eski bir web teknolojisidir. Nasıl ki tabloları oluştururken table etiketini kullandık. Formları oluştururken ise form etiketini kullanacağız. Form, label, input etiketleri. Formları oluştururken kullanacağımız iki temel etiket form ve input'tur. Form etiketi ile formumuzu oluştururuz. Input ise girdi anlamına gelmektedir ve kullanıcıdan aldığımız verileri sunucuya göndermek için kullanılır. Label dilimizde etiket anlamına gelmektedir ve formdaki başlıkları bu element içine yazabiliriz. Aşağıdaki örneğimiz görüldüğü üzere buradadır. Arkadaşlar, bu örneği Notepad++'a yazarsanız çıktısını çok iyi şekilde göreceksiniz. Ben çıktı kısmını kopyala yapıştır yaptığım için biraz dağınık gözüküyor. Ondan dolayı siz bu kodları eğer Notepad++ yazıp da çıktılarını görürseniz eğer daha iyi anlayacaksınızdır. Burada bilinmesi gereken önemli nokta type, yani bir atfının, tür atfının iyi kullanılmasıdır. Örneğin type eşittir text kullanıcıdan elde edilecek metinsel verileri sunucuya göndermek için kullanılır. Yazılımda buna text box denir. Type eşittir submit ise verinin onaylanıp sunucuya gönderileceği bir düğmedir. Value atfı ile bu düğmenin görünen adını yazabilirsiniz. Fieldset ve legend etiketleri. Fieldset etiketi form elemanlarını bir araya toplayarak bir kutu çizer. Bu etiketin başlık kısmını ise legend etiketi oluşturur. Kodu arkadaşlar buradadır. Aynı şekilde bu kodu da Notepad++'a yazarsanız eğer çıktısını daha rahat göreceksinizdir. Çünkü ben kopyala yapıştır yaptım. Bundan dolayı biraz dağınık gözüküyor. Siz eğer kodları yazarsanız çıktısını daha iyi göreceksinizdir. Textarea etiketi bazen adres bilgileri gibi birden fazla satırı ihtiva etmesi gereken metin girdilerine ihtiyacımız olabilir. Bunun için textarea etiketini kullanılır. Kodu burada gözüktüğü üzere yazılmıştır arkadaşlar. Bu kodu da aynı şekilde Notepad++'a yazarsanız eğer, kopyala yapıştır yapmadan kendiniz yazmaya çalışırsanız eğer arkadaşlar, şöyle bir çıktı alacaksınız ama daha düzenli bir çıktı alacaksınızdır. Textarea etiketi kullanırken bilinmesi gereken önemli nokta rows ve cols, yani satırlar ve sütunlar atıfları ile metin alanımızın büyüklüğünü belirleyebilmemiz. Bu örneğe ek olarak belirtmem gerekir ki input type eşittir submit buton ile formu onaylayıp sunucuya gönderebilir. Input type reset buton ile ise formun verilerini temizleyebilirsiniz. Select ve option etiketleri. Select dilimizde seçim anlamına gelmektedir. Option ise seçenek anlamındadır. Select ve option etiketlerin birlikte kullanımı açılır menü oluşturmamıza yarar. Kodu bu şekildedir arkadaşlar.
Çıktısı da burada gözüktüğü üzeredir. Aynı şekilde bu kodu da Notepad++'a yazarsanız eğer daha iyi göreceksinizdir. Opt group etiketi, bazen seçim menüsünde seçimleri sınıflandırmak isteyebiliriz. Bunun için opt group etiketini kullanmamız yeterlidir. Kodu bu şekilde arkadaşlar. Bu kodu da Notepad++'a yazarsanız eğer çıktısını çok daha iyi göreceksinizdir. Form etiketlerini bu kadar bilmeniz yeterli. CSS3 ve jQuery kullanmaya başladığımızda daha cafcaflı formlar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. HTML5 derslerini burada bitiriyorum arkadaşlar. Bundan sonra temel bir internet sitesinin görüntüsünü oluşturabileceksiniz. Bu dersler bittikten sonra bunu becerebileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.